Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Avatar World'un devamını oynayacağız. En son uçakta uçmuştuk, gitmiştik başka ülkeye <laughs> ama hala aynı yerdeyiz. Şimdik hemen en başa gel. Evimizi yaptık. Uçağımıza bindik. Bakalım yani basketbol şeyi var, sahası, kıyafetçi, hastane, eğlence merkezi gibi bir şey var. Okuydu o bir ABC diyor. Veteriner var galiba, kuaför var. Ondan sonra arkadaşlar değişik böyle kedi bir şey var. Müzik yeri var. Bebek gibi bir şey yer var. Neye gideyim? Gözümü kapatıp bir tanesini seçeceğim. Seçeceğim. Tamam, kapattım gözümü. Hop. Ah. Şu duvara dokundum ama en çok basketbola yakın. Ama en baştan yapacağım. <clears throat> 3, 2, 1. Bu. Ay bastım. Acaba ne? Ne? Hadi. Siz biliyor musunuz? Ne? Bir şeye bastım ama ne? Hastane. Oo. Evet. Anne benim midem çok bulanıyor. Ne yapacağım? Oo, çok kötüyüm. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok midem bulanıyor. Tamam kızım, ben doktorla görüşeceğim. Gel dur bir dezenfekte yapayım elimi. Gel sana da yapayım kızım. Tamam kızım. Maske. Ay kızım ağzına tak. Burada balık da varmış. Çok tatlı. Neyse belki kızım hasta iyileşince balık da yiyebiliriz. Onlar da hasta. Onlara ben bakayım. Kızım su istiyor musun? Susadın mı? Evet anne susadım. Boğazım kurudu ya. Tamam kızım. Ay kızım. Kızım alsana suyunu. Sağ ol anne. Ay çok güzelmiş. Tamam ben de kendime ayıracağım.
Ha, ay ay düşürdüm. Hemen ayayım yerden. Neyse ki içindeki su da düşmedi yani. Of. Neyse kızım, gel hadi gideyim. Çok üzüldüm. Seni çok seviyorum. Merhaba ya, benim kızım hasta. Midesi bulanıyor da. Tamamdır, teşekkürler. Ay uyuyakaldınız, hey uyanın. Uyandım. Çok özür dilerim. Uzun zamandır burada bekliyorum, sabahladım. Aa, ay bakayım. Okuya başladığında bunu okuyanabilirsin. Sağ olun ama gerekmiyor. Teşekkür ederim. Tamam. Hemen şöyle ben bir yardımcı olayım. Bakayım şuna. Of, anlamadım. Heh, tamam. No 2'ye giderseniz buyursunuz. Teşekkür ederim. Gel kızım. Tamam anne. Na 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 na. Aa, burada da hastalar var. Doktorum nerede benim ya? Doktor. Heh, gelecek herhalde birazdan. Merhaba ya, ben doktorunuz. Benim midem bulanıyor da onun için geldik. Evet, kızımın midesi bulanıyor. Ona bir baksanız. Tamam. Ben sizi bir ayayım köşeye. <clears throat> Teşekkür ederim. Kızınız bir yatsın. Neden midesi bulanıyor bakacağım. Ay çok kötü mide. Maskesi çıkartırsak eğer. Tamam. Diğer türlü yatsaydı daha iyi olurdu ama. Neyse böyle yatsın. Hı. Tamam. Bakayım hemen. Şimdi midesi acaba niye bulanıyor? Bir yediği bir şeyde bir problem olabilir mi? Yani biraz abur cuburu çok tüketse de yani yine de iyi yani, sebzesini, osunu busunu yiyor. Yani bilmiyorum niye oldu. Başım da dönüyor. Tamamdır, bakacağım. Biz yine de her sıkıntıya bir bakalım da. Ne olur ne olmaz.
Bunu takamıyoruz. Çok küçük. Şöyle bir kuyağına bakalım. Bakayım hemen. Ha, tamam. Bir şey yok kuyağında. Hemen başka bir malzeme. Ah, ağzına bakayım. Aa yap. Ah, tamam. Ağzında da evet. Tamamdır. Ben şu anda şeye bakın. Bir ilaç yazacağım. Onu almamız gerekiyor. Hatta bende vardı. Şimdilik bunu idare edin. Heh. Kalk bakayım kızım. Ağzına at bunu. Tamam, aferin. Buyurun, bunu size arayayım. Bu ilacı devam edin. Birkaç gün sonra eğer iyi gelirse tekrar bir baktırın ama yani. Aa, bebek için ne kadar güzel şeyler var. Keşke bebek olsaydım ya. Çok güzel olmaz mıydı? Evet. <laughs> Sen bebekken o kadar tatlıydın ki. Seni gören herkes var ya yiyordu. <laughs> Ne yemesi be? <laughs> Ay düştüm. Neyse. Aa, anne ben bunu bilmek istiyorum. Kızım sen büyüdün. Tamam anne. Bak burada küçük eczane var. Şundan sana gerekiyor. Onu buyurabilir misin kızım? Hı hı. Ha, bak şurada var. Bir tane daha buldum. Bunu da alayım ben. Ha bak bir de böyle sağlıklı atıştırmalıklar falan var. Bence bunlardan da alalım. Alışveriş paketi yok aslında. Biz bir şunun içine koysak. Anne yani koyulmaz ona. Tamam kızım. Biz bir tane bundan alacağız. Ay elinize aldınız da ne yapıyorsunuz? Taramalı tüfek gibi. Ay özür dileyim. Ay. Sonra bunlardan ayırayım birkaç tane. Tamam. Başka bir şey gerekiyor mu kızım? Hemen bakayım. Tamam, şu anlık gerekmiyor.
Tamamdır, teşekkürler. Ne kadar tuttu? Hemen bakıyorum. Şöyle kullanma kılavuzu da vermem gerekiyor. O da mı para? Yok ya, o bir kuruş şu ayağımda. Tamam. Teşekkür ederim. Ne kadar tuttu? 11. Tamam, buyurun. Bunları bizim eve getirirsiniz. Ay, of, çok yorgunum anne. Tamam kızım, hadi eve geçelim. Tamam. Ay çok tatlı balık. Oo. Kızım dur, geliyorum ya. Beni bırakıp gittin. Geldim. Hah, gel bakalım sen balık ayarım. Anne ben de tam istediğim şeye. Aha, balık mı arayacaktınız? İstediğinizi seçebilirsiniz. Tamam kızım, hangisini istiyorsun? Söyle bakayım. Anne ben şu mavi balığı çok beğendim. Ay. İçindeki şatoyu da aldık. Kızım bak aldım. Kızım balık gel ayınmıyormuş ne yazık ki. Neden anne? Kızım ayırmıyormuş işte. Onlar hasta ya, iyileşince ayır. Öf tamam anne. Hadi gel gidelim. Tamam. Bay bay. Ay çok yoruldum ya. Ay düştüm. Neyse. Evet arkadaşlar. Hastanede geçen yorumumuz da bitti. 4. bölüm birazcık kısa vardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şimdi arkadaşlarım son bir şey daha ya bakalım ve gideceğiz. Şimdi ben annemi yapacağım. Evet. Niye olmasın? Çünkü arkadaşlar annemi yapamıyorum. Annem de şöyle yapayım. Çünkü annemi başka bir olarak oynatıyorum. Annemi de ben yapayım diyorum. Şu ya da şu. Tamam, güzel. Annemin rengi de böyle olsun. Bu güzel. Ağız. Ağzı ben böyle seviyorum aslında ama. Bu. Tamam. Böyle biraz yanak olsun mu acaba?
Tamam, böyle bir şey. Ya da böyle olsun. Saç. Aslında bu güzel. Ama annem yani saç olmasa. Annemin saçı bence bu olmayı. Annemin saçını da siyah mı yapsam? Ne yapsam? Annemin yenginin de saçını yapacağım. Annemin aslında saçı uzun değil. Böyle bir şey. Kısa. Bunu da aynı renk yapsam. Evet. Şimdik. Tamam. Şöyle şapka mapka bence hiç gerek yok. Bunu geçiyorum. Başka başka bunlara da gerek yok. Şimdi kıyafet aslında bu. Beyaz güzel. Veya bu olsun. Yok ya diyeyim. Bunun beyazını ben beğendim. Beyaz da beyaz. Beyaz da beyaz. Ben beyazı kadınım. Aslında pantolonum güzel ama ben böyle bir şey alsam. Bunu da siyah yapsam. Aslında kahverengi güzel, tam böyle olsun. Bunlardan bir şey istemiyorum. Çok güzel şeyler yapmışlar. Neyse arkadaşlar. Annemiz de yaptık. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Annemiz de geldi. Bay bay.